Önce şunu sorayım hocam, bir tıp hekimi bu yollara nasıl düştü? Ben bunu mecazi anlamda söylüyorum tabii. Hani çünkü tıp böyle e, rasyonel bir şey, varsa var, yoksa yok, işte görünen neyse o, tahlil sonucu neyse o ya.
Evet.
E, sizin o hikayenizden de böyle buraya geliş hikayenizi böyle çok kısacık dinlesek.
Olur. Ben bin dokuz yüz doksan yedi yılında mezun oldum. Ee, çok çok yıllar yıllar önce. Ee, ilk mezun olduğum dönemde tabii ki çok hani böyle idealist oluyorsunuz, yeni hekim olmuşsunuz. İşte her hastayı ben işte muayene edeceğim, iyileştireceğim, hastaların hepsine şifa dağıtacağım falan duygularıyla mezun oluyoruz. İnternlük döneminde gördüğümüz hastalıklar, tedavileri falan yavaş yavaş bizi biraz hayal kırıklığına uğratıyor ama diyoruz ki, ben öyle diyordum daha doğrusu, mezun olduktan sonra işte tansiyonlar, diyabetler, kalpler bir, bir yol alacağız ya da bunlar iyileşemeyen hastalıklar diye bize öğretildi. E, e, migrende yol alabiliriz, fibromiyaljide yol alabiliriz. Yani yol alabileceğimiz ve e, sonuç alabileceğimiz hastalıklar var umuduyla mezun olmuştum. E, sonra e, annemin migren hastalığı vardı. Migren hastalığı olan arkadaşlar çok iyi bilir. Hem yaşayan kişi hem de evde bulunan çoluk çocuk bütün ev halkını e, ızdırap yaşatan bir hastalıktır. Fibromiyalji hakeza öyle, e, depresyon falan öyle. Biz çok ünlü nörologlara gidip bu migrenin tedavisi için biraz uğraştık tabii. Ama sonra gördüm ki raporlu ilaçları veriyoruz ve migren ya baş ağrısı, biz bu baş ağrısını tedavi edemiyoruz. Ne yapacağız? Ömür boyu belli raporlu ilaçları kullanacağız. Antidepresanları kullanacağız. Sonrasında bu tabii bende bir şey oldu. Ee, yani Allah bir dert vermişse mutlaka dermanını vermiştir. Biz bunu tıp olarak nasıl bilemiyoruz şeklinde e, kırılmalar yaşamaya başladım. Tabii eğitim boyunca da, eğitim hayatım boyunca da e, pek çok hastalığın tanısını bilemiyoruz. Etiyolojiktir deriz biz. Etiyolojik ne demek? E, alttaki sebepler bilinemiyor demek. İşte çevresel faktörler, genetik faktörler sayarız sayarız. En sonunda deriz ki etiyolojiktir. Tanısı bilinmiyor deriz ve konuyu kapatırız. E, tabii burası e, beni arayışa sevk eden yerlerden biri oldu. Sonrasında şöyle bir durum var. Öfke problemi olan biriydim. Öfke kontrol sorunu yaşayan biriydim. Aniden böyle parlamalar, sonra ilişkide kırılmalar, e, kalp kırıklıkları falan, sonra pişman oluyorsun. E, ama bunu düzeltemiyorsun. Düzeltebilmek için bir şey yapamıyorsun. E, ayrıca korkularım var, fobilerim var, işte kedi, köpek, hayvan korkularım var, su korkum var falan falan. Yani bütün bunların e, bende olması, bunları dönüştürebilmeliyim duygusu var ama bunları dönüştürebilecek tıpta bir uygulama yok. Daha doğrusu ben bulamadım. Bunları bulamayınca İlk e, iki bin üç yılında N L P ile karşılaştım. Nörolinguistik programlama, e, beyni dille programlama diye bir şey, yöntem. İlk olarak o yöntemi aldım. Fobilerimi tedavi edeyim. Kızıma hamileyim. Kızım olduğu zaman da ona korkularımı geçirmeyeyim. Hamilelik döneminde korkulardan arındırılmış olarak doğsun gibi bir düşüncem vardı. Sonra nörolinguistik programlama sisteminde belli bir yere kadar gidebildik. Çok sonuç alamadım. Ondan sonra hipnoz ve E F T eğitimleri almaya başladım. Çünkü yol oraya çıktı. Hipnoz ve E F T eğitimlerinde danışanlarım da oldu. Kendi üzerimde de güzel sonuçlar aldık. Ancak e, orada bireysel çalışmalar yapıyoruz. Tek duygu üzerinde çalışıyoruz. E, e peki atalar düzleminden gelen hastalıklar için ne yapılabilir? Şimdi bireyselde sonuç alıyoruz hipnozda, E F T'de ama atalardan gelen e, sıkıntılar var. Bunları nasıl sonuçlandırabiliriz? E, bunlarla ilgili de aile dizimine çıktı yolum. Ben aile dizimi eğitimini aldım. Sonra kozmik terapi eğitimi, e, işte şamanik yolculuklar falan gibi, şimdi adını unuttum, recall healing'ler. Böyle değişik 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 eğitimleri alarak çantamı doldurmaya başladım. Ha bu arada şunu da söyleyeyim, e, bu çalışmalardan sonra e, mesela kedi korkum gitti. Şimdi evde iki tane kedimiz var. İki tane kediyle birlikte yatıyoruz, kalkıyoruz, bebek gibi seviyoruz falan. Yani korkular çok rahatlıkla aşılabiliyor. E, bunu buradan özellikle belirtmek istiyorum. Sonrasında e, biz üç kardeş, üç kız kardeş, Hale Sultan Özkan, Münire Sofuoğlu Gür, onların da ruhsal astroloji ve E, şamanik yolculuk eğitimleri, bireysel seanslar falan derken neden biz kendi sistemimizi ortaya koymuyoruz? Neden kendi sistemimizi yapmıyoruz? E, sorularını sormaya başladık. Benim de hayalim de aslında çok önceden beri e, ya ne güzel sistemler kuruyor insanlar, bu sistemlerle şifa dağıtıyor. Acaba biz bu e, bunu yapabilir miyim? Ben de bir şeyler ortaya çıkarabilir miyim? E, iki kız kardeşimle birlikte onların da hayalleri bu noktada olunca bu bir sinerji oluşturdu tabii. Ee, biz şöyle bir şeye niyet ettik. Ee, genelde bir sürü enerji kanalları var. Hepsinde farklı kanaldan bilgiler alınıyor. Ee, neden bizim inanç sistemimize uygun bir e, enerji sistemi ortaya koymayalım? İlim kapısı olan Hazreti Ali kanalına neden bağlanmayalım? Neden oradan bize bilgiler akmasın? Hadi biz buna niyet edelim. Hazreti Ali kanalından bilgiler aksın ve bizim inanç sistemimize uygun bir enerji çalışma sistemi ortaya koyalım dedik.
Ve üçümüz bir araya gelip e, kalbin rehberliği eğitimleriyle ilgili çalışmaları ortaya koyduk. E, aslında iki bin on yedi yılında da benim yaşım e, daha var olmasına rağmen yirmi yıllık hekimlik hayatını bitirir bitirmez de kurumsal hayata eyvallah deyip e, bu yollara dolu dizgin e, daldık.
Hazreti Ali, evet ilim kapısı ama hani yıllar önce hayatını kaybetti. Tabii bir inancımız var ama ben burada anlaşılsın diye soruyorum.
Evet.
Şimdi siz bir hekim olarak e, bu enerji çalışmalarını yani nasıl değerlendiriyorsunuz? İzah edebiliyor musunuz?
Evet, hekim olmamın bazı dezavantajları gerçekten oldu. Neden oldu? Çünkü analitik bir düşünce yapısına sahip olarak bir eğitim alıyoruz ve dediğiniz gibi e, somut, e, işte ameliyatlar, ilaçlar, hastalık var yok, mikroskop, görüntü vesaire her şey somut görünen. Şimdi bu çalışmalarda ben ilerlerken özellikle aile diziminde ilk ne oluyor dedim, nasıl olabiliyor? E, benim annemi siz tanımıyorsunuz. E, aile dizimi grup çalışmasına katılıyorsunuz. Sizi ben temsilci olarak çıkarıyorum ve benim annem rolünü veriyorum size. Siz benim annemi tanımıyorsunuz ama aynı benim annem gibi e, öfkeleniyorsunuz, aynı yorumları yapıyorsunuz, aynı duygu durumunu gösteriyorsunuz. İlk orada bu nedir dedim, bu gerçek olamaz, bu bunun gerçeklikle bağı nedir? İlk orada benim sorularım ve e, şey cevaplarını araştırmam o dönemde başladı. Ve e, iki kuşak önceki anneannenizin yaşamış olduğu bir şiddet olayından dolayı siz bu dönemde, bu çağda kendi eşinize karşı e, sanki o şiddet uygulayan dede gibi eşinize yansıtma yapmaya başlıyorsunuz. Anneannenizin duygusuyla rezone olmuşsunuz ve eşinizin en ufak bir kavgasında şiddet görmüş gibi tepki gösteriyorsunuz. Ya da bir intikam alma e, sürecine giriyorsunuz. Bir çalışma yapıyoruz, anneanneyle bağ çıkıyor. Bu bağ göründükten sonra ne oluyor? Kişinin ilişkisi düzeliyor. Ve artık orada görünen duygulardan sonra e, aynı e, tepkileri vermiyor, eşiyle ilişkisi düzeliyor mesela. Ya bu nasıl oluyor? Nasıl oluyor da anneannesiyle bu insan torunu e, burada aynı duyguları yaşayabiliyor? Nasıl rezone oluyor filan? Bunları araştırırken e, ve daha sonra da bizim enerji çalışmalarında bugün yapınca göreceğiz konuşmamızın sonunda. E, orada frekans gönderme işlemi diye bir işlem yapacağız. Nasıl oluyor da ben burada oturduğum yerden frekans gönderiyorum, Amerika'daki bir danışanımın baş ağrısı geçiyor.
Bel ağrısı geçiyor. Nasıl oluyor? Şimdi hem bunları yapıp deneyimliyorum. Evet, sonuç alıyorum. Sonuç aldığım için bir tarafım inanıyor. Ama bir tarafım da diyor ki böyle bir şey olabilir mi? Bu nasıl mümkün oluyor? Bununla ilgili araştırmalara başladım. E, tabii ki tasavvufun tevhid ve birlik e, sistemi bunu açıklayan bir yan ama ben e, daha çok bilimsel bir şey istedim açıkçası. Ayakları yere basan bir bilimsel e, kanıt bulabilir miyim şeklinde sorularımı sordum. Ve yolum e, nereye ulaştı? Tabii ki kuantuma ulaştı. E, kuantumda atom altı parçacıkların, fotonların ve e, kuarkların e, nasıl çalıştıkları, e, insanlar da dahil, hayvanlar da dahil ve cansız işte masadır, sandalyedir, her şeyin nasıl frekans ve dalgalardan oluştuğunu okudum. E, ve bu zaten şey tasavvufta da vardır, çok söylenir. Masaya bile yumruğunuzu vurmayın, işte e, eşyaya bile e, sert tepki göstermeyin çünkü e, hisseder, işte onun da canı vardır gibi tasavvufta bu söylemleri, sohbetleri çok yıllardır dinliyoruz. Bunun açıklamasını da ben o zaman kuantumda gördüm. Şimdi ben bir dalga boyuysam ve belli bir frekansta salınıyorsam, yedi kuşak önceki anneannem aynı frekansta salındığında, ben onun frekansında salındığımda biz rezone oluyoruz. Şimdi rezone olmak ne demek? Onunla eş zamanlı titreşmek demek. Eş zamanlı titreştiğimde ben anneannemin ya da dedemin, kimse işte yaşadığı sıkıntılarla ilgili eğer hayat amacıma uygunsa o sıkıntılarla şimdiki düzlemde rezone oluyorum ve çok kuvvetli hissediyorum bunları. Şimdi burada dolanıklık ilkesi çok önemli. Bir kere bağlantı kurulmuşsa, biliyorsunuz elektronlarla ilgili deneyler yapıyorlar. Bir arada olan elektronları ayırıyorlar ve kilometrelerce öteye koyuyorlar. Aralarına kilometreler giriyor. Ama bir kere birlikte oldukları için buradaki elektron hangi hareketi yaparsa kilometrelerce ötedeki elektronu incelediklerinde de aynı hareketi yaptığını görüyorlar. Tıpkı ikizlerde yapılan deneyleri de bunun içine koyabiliriz. Buradan diyorlar ki kuantumda dolanıklık ilkesi vardır. Bir kere bir arada olan varlıklar, atomlar, canlılar ayrıldıktan sonra da ne kadar ayrı olurlarsa olsunlar aynı şekilde hareket ederler. Böyle bir şey var, ilke var. Şimdi burası bu sistemi biraz açıklıyor. Ben şimdi kendi üzerimde çalışıyorum seansı yaparken. Frekansı kendi üzerimden alıyorum ve gönderiyorum. Astralini alarak karşıdaki kişinin herhangi bir noktasının enerji bedenini alarak burada gönderiyorum oturduğum yerden. Ve karşıdaki kişi bu frekansı alıyor.
Peki bunu başka nasıl açıklayabiliriz diye düşündüğümde gördüm ki biz aslında e, Yüce Yaradan'dan geliyoruz ya hepimiz. Bir ruhtan, bir bilinçten geliyoruz. Hepimiz biriz. Ben şimdi karşımda benim farklı özelliklerimi gösteren bir İlkay bedeni giymiş biriyle karşı karşıyayım. Sizi tanısam hangi özellikleriniz ön plandaysa ve sizinle iletişim haline geçersem şunu bileceğim ki benim içimdeki o parçanın yansımasısınız siz. Biz şimdi bu çalışmalarda eğitim alan kişilere şunu çok vurguluyorum ben. Diyorum ki işte e, kayınvalidesine kızmış, eşine kızmış ya da bir arkadaşıyla kavga etmiş, anne babasıyla kavgalı ya da problemli. Diyorum ki aslında o kişi senin içinin bir parçası. Sen şimdi kendine çalışma yaptığın zaman e, o karşıdaki kişiyi de iyileştirmiş oluyorsun. Yani sadece kendine bireysel çalışma yapıyorsun. Kendine çalışma yapıp şifalanıp o parçanı iyileştirdiğinde eşinin tavırları değişiyor. Annenin tavırları değişiyor. Onun üzerinde hiçbir şey yapmamışsın. Kendi üzerinde yapmışsın. Yani bizim içimizin parçası değiştiğinde bizden yansıyan aile fertlerimizin de özellikleri değişiyor. Bilemiyorum, anlatabildim mi, dağıldım mı?
Evet, ve hayat değişiyor.
Evet.
Anlıyorum hocam, anlıyorum ama bir taraftan da anlamakta güçlük çekilecek bir, bir durum var.
Evet.
Ama şöyle diyeyim, kalpten e, anlıyorum. Özellikle hepimiz e, biriz, birbirimizin yansımasıyız. Bunu hissediyorum ama ne hissettiğimi anlat deseniz onu da anlatamayacak kadar. Öyle, öyle söyleyeyim. Bu atalar mevzusu çok önemli. Bunu soracağım size. Bir de bir hekim sizin gözünüz olduğu için, yani çünkü siz kendiniz de anlamaya çalışıyorsunuz ya hocam. Yani e, anladığım kadarıyla anlamaya kendiniz de tatmin etmeye çalışmışsınız. Yani bunca yıl boyunca bize de, bize de anlatın. Bu çok merak edilen bir konu diyeceğim ama önce sizin şu eğitim, yani bulduğunuz sistemde insanı çok güzel anlatıyorsunuz. Enerji tabakalarını, boyutları, kapıları. Bizi de hocam, bizi de iyileştir, bize de kendimizi fark ettir diyeceğim. Ve şu kalbin rehberliği, merkeze kalbi koyuyorsunuz ya, ondan mı başlayalım? Üç aşamalı çünkü e, insan diyorsunuz.
Olur.
Öyle birini konuk edeceğiz ki hem tıp hekimi, tasavvufla enerji çalışmalarında edindiklerini birleşerek kendi sistemini oluşturmuş bir hocamızı konuk edeceğiz.
Kalpte düşük frekanslar yayıldığı zaman vücutta, enerji alanında ve hücrelerimizde de bunlar kaydoluyor ve organ hasarlarına kadar gidiyor. Ben korkmayacağım, ben işte cesur olacağım deseniz kaç yazar? İçeride bu frekans salınıyor. Önemli olan içerideki o frekansı değiştirebilmek.
Bizim hepimizin yaptığı bir şey var. Annemizin, babamızın ve atalarımızın yüklerini yüklenmek gibi bir hadsizliğimiz var. Gelecek şurada, şimdi şurada, geçmiş burada. Bu ne demek? Aynı sırada gibi düşünün. Yani aslında geçmiş, gelecek, şimdi aynı anın içinde. Yedi kuşak önceki dedemin frekansıyla benim frekansım aynı. Eş salınımda olduğumda ne oluyor? Sıkıntıyı bir derecesinde yaşayacakken bu dünyada atamdan dolayı on şiddetinde yaşıyorum. Eğer burada birlik kapısında hasar varsa hepimize ayrı ayrı kapılar açılacaktır dediğiniz gibi. Yani yeter ki o kapıda dur ve açılacağını bil. Açılacak. Herkese açılıyor. Sana neden açılmasın?